Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bu videomda 3 tane yapay zeka programını tanıtacağım. Bir de yazdığınız şarkı sözleri ve şiirlerinizden müzik yapma, şarkı yapma ile ilgili programlar bunlar. Ben üçünü de denedim. Size üçünü de anlatacağım basitçe ve üçünden de örnek şarkılar dinleteceğim. Aradaki farkı göreceksiniz, izleyeceksiniz. Hangilerini tercih etmek size kalmış bir şey. Ben kendi tercihimi de söyleyeceğim. Birincisi en yaygın olanlardan biri Suno. Böyle yapıyoruz. Sol tarafa Create denen kısımdan başlıyoruz. Lyrics yazan yere şarkı sözümüzü yazıyoruz. Kopyala yapıştır yöntemiyle. Mesela Word'den ağıt yazılı şarkımı alalım. Kopyaladım ben bunu buradan. Kopyaladık. Ve geldik buraya yapıştırdık. Style yazan kısma şarkının hangi tarzda söyleneceğini yazıyoruz. Mesela hemen yazalım arabesk. Buraya müzik türünü yazdıktan sonra enstrüman da yazabiliriz. Mesela klarnet, ney gibi. Bunları yazabiliriz veya şu altta görünen artı işaretli yerlerden istediğimizi seçip istediğimiz enstrümanı ekleyebiliriz. Müzik türümüzü yazdık. Enstrümanları yazdık. Şarkımızın ismini buraya yazıyoruz. Ondan sonra Create'e basıyoruz. Bunun şöyle bir güzelliği var. 10 tane kadar şarkı yapabiliyor. Yani 10 tane şarkı yapabilirsiniz. 10 değişik şarkı yapabilirsiniz. Her bir şarkıdan ikişer tane yapıyor. Bu yönü güzel. Güzel olmayan yanını söyleyeyim. Benim eleştirdiğim yanı. Enstrümanları ve söyleyiş tarzı çok böyle şarkıya uygun değil. Bunu zaten göreceksiniz. Ağıt burada. Ben daha önce oluşturdum. Geçelim ikinciye. Music GPT. Bunların hepsinin çalışma sistemi birbirine aynıdır. Lyrics yazan yere şarkıyı yapıştırıyoruz. Kopyaladık biz daha önce yapıştırdık. Describe yazan yere mesela arabesk yazıyoruz. Bunda hepsi de aynı sistemde çalışıyor. Bunda yalnız enstrüman var mı bilmiyorum. Denemedim enstrümanı. Enstrüman da yazabilirsiniz. Aralarına virgül koyup. Ondan sonra oka basıyorsunuz. Oluşturuyor. Benim daha önce burada oluşturduklarım var. Burada gördüğünüz gibi. Bunu da var. Bunların hepsini ben daha önce yaptım, denedim. Bunu da böyle. Music GPT'de de böyle. Hepsini denedim. Şimdi gelelim üçüncüsüne. Üçüncüsü ve benim favorim olan yapay zekayla müzik yapma programı. Neden bunu seçtiğimi de söyleyeyim. Şarkıyı söyleme tarzı, enstrümanların girişi, enstrümanlardaki ses tarzı gerçekten çok güzel. Bunu duyunca da anlayacaksınız. Bunun çalışma tarzını da söyleyeyim. Burada versiyon var. Dördüncü versiyon kullanamıyorsunuz. Paralı. Versiyon 3'ü kullanıyorsunuz. Buraya şarkı sözlerini buraya yapıştırıyorsunuz. Aynı diğerleriyle aynı şekilde yapıştırıyorsunuz. Tarz kısmına da yine arabesk.
Ve enstrüman türlerini de yazabilirsiniz böyle aralarına virgül koyup. Çalışma sistemleri birbirinin aynıdır. Şarkı adı kısmına şarkının adını yazıyorsunuz. Ağıtlar yaktım. Aynı şarkı zaten. Ben daha önce bunları yapıştırmıştım ve örneklerini yapmıştım. Size dinleteceğim sadece. Vokal tipinde kadın erkek, bunu seçebiliyorsunuz. Oluştur diyorsunuz. Şurada şunu söyleyeyim. Burada müzik jeneratörde sadece 8 kredi veriyor. Her bir şarkı 4 kredi götürüyor. İkişer tane örnek yapıyor. Yani toplam 4 örnek yapabiliyorsunuz. 2 2 ve 8 krediyi bitiriyorsunuz. Program çok güzel. Fakat verdiği kredi az. Bunu da enstrümanlar ve söyleyiş düşük ama verdiği kredi fazla. Müzik GPT'de verdiği kredi de söyleyeyim. Bu da 8 kredi, pardon 5 kredi veriyor. 5 tane şarkı yapabilirsiniz. Her bir şarkıdan da ikişer tane yapıyor. Programlar genelde her bir şarkıdan ikişer tane yapar. Hepsinin aynıdır. Şimdi size dinleteyim teker teker şarkımı.
Yetti artık canıma.
Bunu baştan alayım.
Umutlarımı
Baştan alayım.
ağıtlar yaktım senin aşkına. Acımadın geçip giden yıllara. Anlamadın ki beni ah kalpsiz yar. Yakarışlarım dolaştı diyar diyar. Ah zalim yar, of of halim yar. Sensiz bu dünya bana çok dar, çok dar. Şikayet ettim seni Mevla'ya, duyulmadı ki dualarım, duyulmadı ki isyanlarım, yakarışlarım hep boşuna.
Bu kadar yeter. Bu sıradaki aynı sözlere yaratılmış müzik. İkinciye gelelim. Müzik GPT'ye gelelim. Onu da dinleteyim size.
Yaktım aşk.
Tabii bunları ben dinlediğim için baştan alayım. Özür dilerim. İkinciyi dinletelim.
Ağıtlar yaktım senin aşkına. Acımadın geçip giden yıllara. Anlamadın ki beni ah kalpsiz yar. Yakarışlarım dolaştı diyar diyar. Ah zalim yar, ah Of of halim yar. Sensiz bu dünya bana çok da çok dar. Şikayet ettim seni Mevla'ya, duyulmadı ki duan, duyulmadı ki isyanlarım, yakarışlarım hep boşuna. Çektirdiğin bu dertler yetti artık canıma.
Evet, bundan da bu kadar yeter. Şimdi gelelim en iyisine. Dinleyin.
Ağıtlar yaktım senin aşkına, acımadın geçip giden yıllara, acımadın döktüğüm yaşlara, anlamadın ki beni ah kalpsiz yar. Yakarışlarım dolaştı diyar diyar, ah zalim yar, of of hain yar. Sensiz bu dünya bana çok dar, çok dar. Şikayet ettim yüce Mevla'ya, duyulmadı dualarım, duyulmadı isyanlarım. Yakarışlarım hep boşuna, çektirdiğin bu dertler yetti artık canıma. Umutlarımı yaktım, aşk yolunu kapattım. Sensiz bu dünya çok zor gelir aşkım bana.
Evet, aradaki farkı anlamışsınızdır. Gerçi tercih size kalmış. Sizce bunların hangisi daha iyi size göre? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu üç tane size tanıttığım 3 tane program. Birincisi Suno, birincisi müzik, ikincisi Müzik GPT, üçüncüsü Müzik Jeneratör. Bunların hangisi sizin için daha iyi sizce? Sizin fikrinizi merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın. Fikirlerinizi herkes görsün, herkes faydalansın. Ve siz de bu görüşlerden faydalanarak hangisini seçeceğinize karar verirsiniz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.